Selam dostlar, bugün sizlere güneş ışığı nasıl oluşur ve dünyaya nasıl ulaşır onu anlatacağım. Güneş ışığı, Güneş adı verilen yıldızın yüzeyinde oluşur. Güneş, hidrojen gazı atomlarının füzyonu sırasında ısı ve ışık yayar. Bu ısı ve ışık, milyonlarca kilometre ötedeki dünyaya ulaşır. Güneşten yayılan ışık, elektromanyetik radyasyon şeklinde hareket eder. Bu radyasyon, dünyaya ulaşmadan önce atmosferimiz tarafından filtrelenir. Atmosferimiz, zararlı ultraviyole ışınlarını emer ve güneş ışınlarının büyük bir kısmını yansıtır. Ancak, dünyaya ulaşan güneş ışınları hala yeterince güçlüdür ve dünya üzerindeki hayatı etkiler. Güneş ışığı, bitkilerin fotosentez yapmasına olanak tanır, havanın ısınmasına neden olur ve gökyüzünü aydınlatır. Güneş ışığı ayrıca insanlar için de önemlidir. Güneş ışığı, cildimizde vitamin üretimini destekler ve psikolojik sağlığımızı etkiler. Sonuç olarak, güneş ışığı, güneşten milyonlarca kilometre uzakta olsa da, dünya üzerindeki yaşam için hayati önem taşıyan bir enerji